Arkadaşlar merhabalar. Sizlere zeytin nasıl bakılır onu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz bu tarladaki zeytinlere bakmaya karar verdik. Bu tarladaki zeytinlere bakıyoruz. Arkadaşlar kolay bir iş değil. Onu baştan söyleyeyim. Herkeste bir zeytin sevdası var. Bakılır edilir, şu getiriyor bu getiriyor tarzında. Fakat öyle kolay bir işlem olmadığını sizlere söylemek isterim. Şimdi biz ne yaptık? Arkadaşlar biz burayı sürdürdük. Geçen sene aldık. Daha yeni bakmaya başladık. Şimdi işte sürdürdük, şey yaptık. Şimdi kendimiz gübre de aldık. Gübrenin fotoğrafını da sizlere koyarım. Bugün direkt o gübreyi atıyoruz. Çapa motoruyla, şöyle çapa motoruyla etrafını geçme işlemi gerçekleştiriyoruz. Gübreyi nasıl atıyoruz arkadaşlar? Bakın şu ağaçtan böyle şöyle etrafını dönerek, şöyle şunlar gübre. Kimyasal gübre. Böyle etrafını dönerek gübreyi atıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle etrafını dönerek gübreyi atıyoruz. Gübreyi attıktan sonra çapa motoruyla bu şekilde etrafını dönüyoruz. Yani direkt olarak biz çiftçi babadan gelmedik. Kendimiz böyle bu zeytinliklerimiz var. Bu zeytinliklere bu şekilde kendi çapımıza bakmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi bu ağaçların etrafını döndük. Ben direkt olarak bunu böyle video çekmeyi niyetlendim. Sırayla videoları çekeceğim. Bugün yaptığımız işlem geçen sene itibaren sürdürdük, ara yaptırdık. Sonra aradaki dalları yaktık. Meşakkatli işlem. Bu Akhisar'da, Akhisar Zeytinliova'da. Şimdi bu şekilde ağaçlara bakmaya çalışıyoruz. Burada toplam 50 ağaca yakın ağaç var. Bunlara böyle bakıyoruz. Şöyle etrafı dönüyoruz. Şimdi şunlar palatır deniyor. Şu ağaçların altında palatırlar var. Onları da birazdan çapayla keseceğiz. Bunlar zeytine giden gücü alıyormuş. Evet arkadaşlar bu şekilde. Şöyle size gübrenin de hangi gübreyi attığımızı da size göstereyim. Şuraya koymuştum çuvalı. Evet arkadaşlar attığımız gübre bu. Entec marka Perfect 14 7 17 2 MGO SO 3 şeklinde bu gübreyi attık. Arkadaşlar bu işin sonu yok. Bakmak istediğiniz zaman.
Gördüğünüz gibi buna bordosu atılıyor, bakırı atılıyor. Bir de kendi çapımızda çevreden araştırdığımız şekilde, öğrendiğimiz şekilde işlemlere başladık. İşte bu sene başladığımız ilk işlem bu oldu. Tabi bunları attıktan sonra şimdi bizde traktör yok. Traktör olmadığı için çapa motoruyla geçiyoruz. Daha sonra bir traktörü tutacağız. Bir tarlaya da sürdüreceğiz burayı. Daha sonra ara yaptıracağız. Araları yakacağız. Aradaki araları yakacağız, pardon. Aradan çıkan dalları yakacağız. Sonra tekrar sürdüreceğiz. Zeytin olunca işlemler bu şekilde oluyor. Sorunuz olursa dilim döndüğünce araştırmalarımız neticesinde cevaplamaya çalışırım sizlere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım.